Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Açıklama kısmına ikinci kanalımı bırakıyorum. Bu videodan sonra ikinci kanalıma da uğramayı unutmayın. Çünkü oraya her eğlence videosu atıyorum. Video bittikten sonra ikinci kanalıma gelmeyi unutmayın. Bugün sizlerle beraber yeniden tekrardan hesap dizimiyle karşınızdayım. Ama bugün arkadaşlar sizlerin çok istediği bir şey yapacağım. Videoyu uzun tutacağım. Cidden bunu deli gibi istiyorsunuz. Ben de o videoyu uzun tutacağım. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben videonun yüzde kaçını izlediğinizi görebiliyorum. Eğer ki bu videoyu gerçekten izlerseniz sonuna kadar, bundan sonra bütün videolarımız uzun olacak. Benim kanalda çünkü maksimum en fazla 15 dakikalık video var. O zaman daha fazla lafımızı uzatmayalım. Bugün arkadaşlar alacağımız teklif şu. Mega kaçmaz teklif. Gerçekten çok iyi bir teklif. Çok hoşuma gitti. Şu şakacıları da bir kıskanmadım değil. 300 zula altını ile alakalı değil ki, özel teklif kayboldu. Ay, özel teklifte zula altını vermiyormuş ki. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunları alacağım, bekleyin. Aynı teklifi bir daha verdi. Zula sen var ya cidden kaşınıyorsun. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi teklif aldık. Tam 31 tane hediye verdi. Ustura şakacı, karambit şakacı, bunları böyle seri geçeceğim. Şunları da şöyle bak. ESC'ye basıp geçiyorum. Bak bak. Hepsini geçiyorum bak. Şu an hepsini tek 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 geçiyorum ve neredeyse bunların değerleri çok yüksek şeyler. Abi bit artık, yemin ederim sol kolum yoruldu. Evet, şimdi sizlere sizler de nasıl bunları kazanabilirsiniz onu söyleyeceğim. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olup bildirimler tuşunuzu açın. Abone olup beğendikten sonra yorumlar kısmına katılıyorum yaz, Instagram adresini bırak. Dediğin kadar yorum atabilirsin. İstersen 10 tane at, istersen 100 tane at, istersen 1000 tane at. Bunları yaptıktan sonra videonun ortasında bir tane şifre söyleyeceğim. Bir tane kelime söyleyeceğim. Bana Instagram'dan bunu yazın. Bir önceki videoda söylemeyi unutmuşum. Hani ben de insanım arkadaşlar, unutabilirim. Ama bu videoda unutmayacağım. Bir tane kelime söyleyeceğim. Bana Instagram'dan yazın o kelimeyi. Yorumlara yazmayın. Yorumlara yazanları banlıyorum. Bu arada ben size şunu söylemeyi unuttum. Bu arkadaşın yemin ederim haberi yok. Bana kullanıcı adı şifresini yazmış. Bir de abone olup beğendiğinin ekran görüntüsünü atmış. Ben normalde böyle girmem. Hani derim hani giriyorum bak senin hesabına, haberin olsun derim. Çünkü videoda bir anda basılırız. Vallahi kalırız arkadaşlar ortada. Hiç yazmadım. Oy 1907 Fenerbahçe. Aa dur, şöyle bir şey yapalım. Dün arkadaşlar bildiğiniz üzere bir tane derbi vardı. Belki aranızda izleyenler vardır, izlemeyenler vardır. Galatasaray kazandı. O zaman şöyle bir şey yapalım. Videonun bu dakikasına kadar izleyen herkes yorumlar kısmına desteklediği takımı yazsın. Fenerbahçe olur, Galatasaray olur, Beşiktaş olur, Trabzon olur, Konyaspor olur, başka ne var? Kastamonu Spor. İşte arkadaşlar siz hangi takımı destekliyorsanız yorumlar kısmına bu dakikada yazın. Ben de hepinize tek tek kalp atayım. Ve bugün gerçekten sizlerden olabildiğince fazla yorum bekliyorum. Türkiye desen abi ben bak bir ara bu Türkiye desen çok nadirdi. Hani böyle aa hiçbir şey yok lan. Ana ben böyle bir hesap olduğunu bilmiyordum. Tamam hani seviyesi de 52'ymiş oğlum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Türkiye desen de harbiden Türkiye desen ya. Yemin ediyorum Yemin ederim çok güzel. Gerçekten bak Türkiye desen şu oyunda en çok sevdiğim desenlerden biri. Gerçekten mükemmel çünkü. Dediğim gibi bakın bu videoyu uzun tutacağım. Sizler de izlemeyi unutmayın. Çünkü hani ben görebiliyorum arkadaşlar. İstatistiklerini görebiliyorum. Hatta bir sonraki videoyu koyarız. Eğer ki bu videoyu izlerseniz gerçekten hani gerçekten uzun video isteyenler varsa artık bütün videolar 15 dakika, 20 dakika. Bir ara 20 dakika video atmayı planladım. Abi yeter artık durmadan, daha demin de Osmanlı verdi. Hatta gelin şöyle bir bakalım. Bir ara 20 dakika video atmayı planladım diyecektim. M93R yokmuş. Aha buldum. Bir ara gerçekten 20 dakikalık videolar atmayı planlıyordum. Ama sonra dedim ki millet izlemeyecekse niye atayım dedim. Ve bu arada gerçekten zaten fulllememiz çok normal arkadaşlar. Çünkü zaten tüm efsane açıyoruz. Ben de bir an şaşırdım. Oha fullledik dedim. Kar 98'i en sona bırakacağım. Çünkü bu benim için değerli arkadaşlar. Sizler de zaten biliyorsunuz. T-Rex, Mirex geliyor. Bunlar ne lan? Dostum videonun ortasına kadar izledin. Neden hala like atıp abone olmuyorsun? Aşağıdaki butonlardan abone olup beğenmeyi unutma. Çünkü gerçekten buna ihtiyacımız var. Umarım beğenmişsindir. Çünkü gerçekten videodan zevk alıyorsun ve beğenmiyorsun. Bir FNFL Pro daha açıyoruz. Dediğim gibi sizler videomuzu ve Galatasaray, bak daha demin Fenerbahçe gelmişti. Şimdi Galatasaray geldi. O zaman bir Beşiktaş'ımız yok mu be? Hadi bak bütün takımları çıkartamayız tabii. Sadece oy oy Kehribar desen çok iyi bu arada. Gerçekten Kehribar desen çok iyi. Dolunay gelse daha çok sevinirim. Zaten benim kendi hesabımda ara var ama hani bu sihir mi? Oha bayağı iyi şeyler geliyor bu arada. Augu nerede? Aha da burada. Artı birmiş lan. Keşke. Aa kuantumu varmış lan. Ve bu arada gerçekten tek kuantumu olan silah diyebiliriz. Çünkü ben baktım. Hiçbir şey yok. Aa dur şöyle bir şey yapsak çok iyi duruyordu. Ben sihir takacağım arkadaşlar. Sihir gerçekten mükemmel çünkü. Sihir gerçekten çok güzel duruyor ya. Boron 2'leri açtık. Lütfen düzgün bir şey gelsin. Zaten bu efsaneler hani bundan bir ümidimiz yok. Ümidimiz olan şeyler burada yani. Ve bu arada gerçekten hızlı hızlı açmak istiyorum. Çünkü gerçekten eğer bunları tek tek açarsak video 20 dakika olur. O kadar da uzun değil arkadaşlar. O kadar da değil. Hani böyle 12-13 dakikalık, 15 dakikalık bir video yapacağım. Sizler de bakalım beğenecek misiniz? Like'larınızı ve abone olmayı unutmayın. Ve dediğim gibi ikinci kanalıma da gelmeyi unutmayın. Onu da zaten videonun sonunda bırakırım. Açıklamada zaten var. İzlemek isteyenler varsa izlemek isteyebilir. Ve korku desen. Zehir susturucuya bak lan. Hiç zehir susturucuyla oynamadım biliyor musunuz? Gerçekten hiç oynamadım. Zehir deseniyle hadi oynamıştım. Aa yine Galatasaray. Galatasaray 2 oldu ya bu arada. Gerçekten. Dünkü maçı zaten Galatasaray kazandı 1-0. Hiç yorum yapmayacağım. Çünkü ben pek fazla maç izleyen biri değilim. Hani deli gibi böyle bir fanatik olsam yorumlardım ama dün ilk defa maç izleyeyim dedim. Bir daha da izlemem. Zaten ben maç izleyen biri değilim normalde. Bu ne lan? Full ön yok. Şu lazeri çıkartırsak full ön eklenti verdi. Yeter artık lan. Aha geldik. Altın desen. Altın desen.
Ah be oğlum bu ne lan, hep salak saçma şeyler geliyor ya. Ben destansılarda ümitliyim. Bu efsaneler zaten o kadar aman aman bir şey. Dolunay. Güzel bak, Dolunay gerçekten güzel. Şimdi saçmalardan başlayalım. FNF Alp. Saçmalardan. Şöyle bak bir saçmalar şöyle bir gitsin ya. Şöyle bak aç. Aç bir gitsin şunları. Bir şunlardan bir kurtulalım arkadaşlar ilk başta. Ondan sonra önemli olanlara geçeriz. Şimdi FNFL gitti. Mehmetçiyi de açalım. Zaten Mehmetçik her videoda var anasını. Her videoda geliyor. Anlamış değilim. Uy, kuantumu ve bak kuantumu ve üst eklentisi alt eklentisi sayıcı geldi. Bir desen lazım. Bir tane deseni gelsin, fullledik. Ve oha, desen vermedi lan. Hayret arkadaşlar, cidden şaşırdım bu arada. Aa, kuantumlar da var. Bugün gerçekten bayağı bir şey çıkacak. Bak desen geldi, kuantum geldi. Üst eklentisi gelsin. Üst eklenti istiyorum. Zaten lazeri vardır elbet. Ve aa, üst eklenti bitti. Bitti şu an. Bor 12 tamam. Hani Bor 12 şu an tamamlandı. 10'da 10. Uy, galaktik. Galaktik, galaktik Terminator. Bu ne ya? Ve bu arada gerçekten bunu getirmeleri bence çok saçmaydı. Çünkü çok easy bir şekilde tamamlanıyor. Yani mesela şu an elit geldi ya. Bak görürsünüz birkaç haftaya tümü elit AWP destesi de gelir. Yani çünkü getiriyorlar ve hani bence bir manası kalmıyor. Bunların değerli olmaları lazım. Kuantum bir ara çok değerliydi. Şu an 2 lira. Hatta ne 2 lirası lan? 50 kuruş lan neredeyse. Beleş lan beleş. Bak kuantum gelecek şimdi. İzle. Bak kuantum. Ah geldi bile. Hatta 2 tane geldi. Düşünebiliyor muyum yani? Artık bir değeri kalmadı. Keşke değeri kalsa. Bir şey söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir görüntü değil mi? Full galaktik veriyor. Full desta... Dur, kar 98'i en sona bırakacağım. Şu MP... Bugün hiç totem yapmadık lan. Bütün her şeyi tek bir sunucuda açtık. Çık o zaman lan. Harbi anasını satayım. Gel. Aa, sunucu 15 neden bu kadar? Sunucu 9 neden dolu? Bana biri açıklayabilir mi? Sunucu 9 neden dolu? Tamam arkadaşlar, sunucu 9'a girdik. Ay, kar 98'i en sona bırakacağım dedim. Bir anda açtım. Bir anda açtım ve galaktik geldi. Zaten daha demin şey çıkarmıştık buna. Nerede lan kar 98? Kar 98 yok. Kar 90... Aa, hiç almamış lan. Alsa tabii ki de çıkar. Kasa. Aa, materyal vardı lan. Artı basalım. Vallahi artı basalım gelin. Yemin ediyorum gelin artı basalım. Auga deneyip ama satın almamız lazım. Bir günlük al. Vallahi al. Aa, ben bu silah artı basacağım ya. Nerede? Gel yükselt. Hadi. Basamıyor muyuz? Allah kahretsin ya. Boşuna mı aldım lan ben bunu? Dur. Bir tane silah. Aa gel karambit %95 dur. Şöyle bir sağlam bir silah basayım ki en azından o da kullanabilsin. Şimdi bu karambit mi kullanıyor, kelebek mi kullanıyor? İkisinden hiçbirini kullanamıyor ki. Ama kelebeği artı 3. O zaman gelin kelebeğe basalım arkadaşlar. M4A1 artı 7 mi? Oha, M4A1 artı 6'ymış. Yani siz de demek ki para yatırmadan bunları yapabilirsiniz. Adam para yatırmadı ki oğlum. Adam para yatırmadan yaptı. Karambit artı 2 basmak biraz mantıksız. Çünkü adam zaten kelebeği artı 3 yapmış. %50. Oha.
Abi %91 ile de yanmaz be. Ha. Eğer ki %91 ile yanarsa bizde bugün acayip bir şanssızlık var. %91 ile yani. O kadar da değil arkadaşlar. Yani o kadar da değil. Şimdi tamam, kelebeği artı 4 yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Şu kar 98'de açalım. Dediğim gibi adamın hesabında hiçbir şey yokmuş. Büyük ihtimalle uzun süredir hesaba girmiyor. Galata, Galaktik geldi. Galata diyecektim. Galata ne alakalı? Galaktik dürbünler geldi. M90 çarp. Senden umutluyum derken Terminator ve Transform geldi. İyi güzel. Bir de geldi. İyi tamam. Abi gerçekten çok saçma değil mi ya? Easy bir şekilde fulleniyor. Ama bunların değerli olması gerekmiyor mu? Yani bunların değerli olması gerekirken gerçekten değersizleştirmişler iyice. Gerçekten çok saçma. Bence bu kadar yani bu kadar easy çıkması bence biraz saçma. Çünkü hani bunun birazcık değerli olması lazım. Hani çünkü destansı diyorsun anasını. Tam elit geldi ama bilmiyorum arkadaşlar. Şu an bana birazcık saçma gibi geldi. O zaman aa biz yine totem yapmadık lan. Normalde hep totem yapardık. Şimdi totem Çeytak geldi. Çık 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 çık. Nereye? 10. Sunucu 10. Hadi. Hadi be. Güldür ya, aslında hiçbir şeye ihtiyacımız yok gibi. Aa yine Çeytak geldi. Çeytak sen bizden ne istiyorsun lan? Benim aklımda şöyle bir şey var. Şu AUG'u sıfırdan bir özelleştirmek var aklımda. Şöyle bir Keybar mı takılır, sihir mi? Osmanlı takmayız be. Osmanlı. Aa bunları da tak. Bir dakika lan. Şunun yeşiliyle çok iyi uymadılar mı? Tamam böyle kalsın. Şimdi buradan bir çıkalım. Hayır. Ya. İki seçenek var. Ya oyuna girdi ya da oyun çöktü. Veya benim internetim gitti diyeceğim. Hayır. Bir şey söyleyeceğim. O kadar mükemmel şeyler çıkardık. AUG'unu fullledik ve oyun mu çöktü? Abi çocuğun hesaba gireceğini sanmıyorum. Saat 7 lan, 7 7. Sabahın 8'inde 7'sinde çekiyorum bu videoyu. Ya o oyuna girdi ya da oyun çöktü. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, yanda çıkan videolara mutlaka tıklamayı unutmayın. Elimden geldiğince videoyu uzun tutmaya çalıştım. Hani elimden geldiğince kısaltmamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yanda çıkan videolara tıklayın. Kendinize iyi bakın.